Şimdi acıma kültürüyle alakalı bir şeyler düşünelim. Şimdi bunu tabii ki e, Nietzsche'nin Antikrist'inden alacağım. Onun acıma üzerine söylediği şey, yani Mitleid dediği. Şimdi bu Mitleid aslında çok farklı manaları geliyor. Ee, işte bir pity manası var. Böyle çökmüş gibi. Ya da sempati manası da var. Ee, yakınlık kuruyorsun. Yakınlık var. Ee, başka ne var? Merhamet manası da var. Bunların hepsi e, diğer şeyde, yani Almanca'daki bu şey Mitleid'den geliyor. Acıma için bu kelimeyi kullanması ve bu kelimenin de bu manalara gelmesi, birkaç tane daha mana var. Gene bunlara yakın. Şimdi bize bir ipucu sağlıyor tabii ki. Şimdi bunu niye kullanıyor? Bu kültürü buna niye karşı? Aslında Hristiyan kültürü içerisindeki bir yapıyla bağlantı kuruyor bunu. Yani bu Mitleid denilen şeye ya da acıma denilen şeye. Şimdi Hristiyan kültürde şunu söyleyecek. Yani Hristiyanlığın içerisindeki anlatıda aslında şöyle bir durum var. Şimdi gene Antikrist'te, yani şu kitapta diyecek ki bu Mitleid olanlar, yani Hristiyan kültürün içindeki bu durum hiçliğe yol açmaktadır diyor. Neden hiçliğe yol açmaktadır? Şimdi bizim hiçlik dediğimiz şey e, Nietzsche'de şey diye geçiyor. Yani bu yaşamın yok sayılması. Yaşam gücünün yok eden her şey hiçliğe yol açar diyecek. Bunun en önemli kısımlarından birisi yaşamı yok saymak. Yaşam ölmeli. Peki Hristiyan kültürdeki hiçliği nasıl yorumlayacak? Diyecek ki siz ötesi diye bir yer söylüyorsunuz. Öte diye bir yer var ve bu öte de denilen yer, burada işte yaptığınız günahlar, hatalar vesaireler bu öte denilen yerde karşılık bulacak. Ve burada yaşadığınız kötülükler, yani düşkünlükler, düşmüşlükler vesaireler aslında çok önemli değil. Bunların hepsi imtihan. Tamam. İmtihan mekanizması. Yani imtihanla sen yaşamın kendisini yok sayıyorsun. Yaşamı yok sayarak kutsallaştırıyorsun. Tamam mı? Ve bu haliyle aslında sen her şeyi bir hiç demeye çalışıyorsun. Yani aslında sen ne kadar acı çekersen, ne kadar düşmüşsen, ne kadar fakirsen aslında Tanrı katında o kadar kutsalsın.
Yani burada. Ve bu şekilde anlatıyı şöyle kurmuş oluyorsun. Yani burada bir düşmüş varsa, güçsüz varsa o Allah'ın işte ya da Tanrı'nın sevgili kulu. Çünkü Tanrı onu kendisine hazırlıyor. Bak bu Seneca'da da vardı mesela şey. Ee, De Providentia dediği bir e, kitapta Seneca'nın. Şimdi oradaki anlatısı da aslında bu dediğimiz anlatıya benzer. Ee, işte Tanrı neden iyi kullarının başına kötü şeyler getirir gibi bir anlatısı vardı. Seneca'da onu işte böyle Tanrı karşısında kullarını daha güçlü görmek istiyor. İyi insanlarını daha güçlü görmek istediği için iyi insanların başına kötü şeyler gelir gibi bir cevabı vardı. Serenus'a yanlış hatırlamıyorsam cevap veriyordu Seneca. Yani özet olarak siz böyle düşmüşlüğün, güçsüzlüğün ee, kendisine bir acıma, yani merhamet, yakınlık, çökmüşlüğün kendisine bir ee, yüceltme ve kutsama manaları kattığınızda Nietzsche'de bu hiçlik olarak ortaya çıkacak. Çünkü bu güçsüzlerin kutsanması olacak. Ve güçsüzlük kültürünü, acıma kültürünü yayacak. Çünkü acıma kültürü ona göre bulaşıcı bir şey. Bu yaşamı öldüren bir şey. Yani onun tabii ki gene felsefesi güç istencini öldüren bir şey. Çünkü ona göre tek içgüdü güç istencidir. İnsan içindeki güçtür sadece. Şimdi bu haliyle işte ee, çile çekenlerin, varoş denilecek kişilerin ya da güçsüz kişilerin yüceltildiği bir toplum oluşacaktır. Bu yüzden Hristiyanlık e, acıma kültürünün ta kendisidir diyecek yani. Bunu e, çok sert eleştiriyor o yüzden. Bu bu arada diğer dinlerde de var. Çünkü dinlerin çıkış noktalarına baktığınızda aslında bir o düşmüşlere, halka oynama mevzusu var. Yani kolay yayılmasının altında yatan sebep bu düşmüşler üzerinden gitmesi olabilir mesela. Bu yorum olabilir. Kendisi de böyle söyleyecek. Yani Nietzsche'nin kendisi de böyle söyleyecek. Yani dinler, özür diliyorum Spinoza'daydı. Nietzsche'de değil bu. Dinler ya da peygamberlerin böyle düşmüşlere, güçsüzlere oynamasının altında yatan ana sebeplerden birisi çabuk yayılabilir bu durum. Çünkü din bu şekilde çabuk yayılabilir. Söylenilen öğretiler. Çünkü çok güçsüzden bahsediyoruz. Yani e, her toplumda Çoğunluk olarak güçsüzler vardır aslında bir ölçüde. Yani e, siz yapay sınırlar çekiyor olabilirsiniz bugün. E, işte ne bileyim İçerenköy'de zenginlerin oturduğu bir yerde güçsüz göremezsiniz tabii ki bugünkü şartlarda. Ama Bağcılar'a gittiğinizde topyekün bir güçsüz ordusuyla karşılaşırsınız. Yani güçsüzlükten kastım varlıklılık, zenginlik, her anlamda zenginlik falan gibi bir şeye getiriyorum. Bugünün sınırlarıyla zaten açıklayamayız ama şöyle diyebiliriz. Genele baktığınızda güçsüzlerle güçlülerin oranı e, arasında çok büyük bir makas vardır aslında. Ve o yüzden mesela siyasilerin dili çok böyle e, basit bir dildir. Çünkü çok genele hitap ediyorlardır. E, yani ağdalı bir dil kullanamaz. Herkesin anlayacağı değerleri ortak paydada birleştirerek konuşmaya çalışır. Gibi gibi örnek verilebilir yani o makası anlatmak için söylüyorum. Şimdi ben bunu niye anlattım? Bugün bunu nasıl yorumlayabiliriz diye düşünürken aklıma şey geldi yani. Bizim zaten şu an içinde bulunduğumuz kültür mesela tamamı yorumlayabilir miyim bilmiyorum ama tamamen bu kültür içerisinde aslında. Yani ben buna acındırma da diyebilirim. Acındırma benim için daha önemli. Olay mesela burada yürür. Çok ilginç bir şekilde. Ve e, varlıklı olsun ya da olmasın. Herkes, yani birçok kesim bu acındırma mekanizmasını kullanır. Nasıl anlatacağız bunu? Diyelim ki varlıklı olan bir insan da bugün diyor ki ya ben işte çok borcum var. Çok borçlara girdim. Ee, bakma böyle olduğuma. İşte aslında nakit para sıkıntısı çekiyorum. Ekonomiden bağımsız olarak anlatıyorum. Tabii ki şu anki durumlar farklı ama bu bağımsızlıktan önce de vardı. Yani ekonomi kötü değilken de vardı. Bu kültürü anlatmaya çalışıyorum daha doğrusu. Bu zaten alt kesimlerinde hep vardır. Acındırarak e, işler gider. Akrabalık ilişkileri tamamen buna bağımlıdır. Aile ilişkileri de buna bağımlıdır. Anne babadan, çocuktan başlarsınız bunu görmeye. Herkes birbirine kendini acındırır bu arada. Bu bir tesadüf olamaz. Tamam mı? Ee, bunun dini temellerini söylemeye çalıştım. Bu anlattığımız Nietzsche'deki mevzu çok da Hristiyanlığa ait bir şey değil. Ee, her dini öğretinin içinde kullanılabilecek bir şey. Çünkü dinlerin hepsi öteyi varsaydığı için ve genele hitap etmek için de halkın acılarını nasıl dindirebiliriz gibi yorumları zorunlu kılıyor.
Bu arada eleştirebileceğimiz kişilerin din anlatıcıları olması gerektiğini düşünüyorum. Buradaki sıkıntı din anlatıcıları ya da din yorumlayıcıları. Çünkü dinin içinde yaşamı yok sayabileceğiniz bir hayat kurmak zorunda değilsiniz. Sadece öteyi düşünerek bir hayat kurmayabilirsiniz de. Öteyi bile düşünmüş olsanız bu yaşamın içerisindeki bütün iyilikler ve güzellikler ya da güçlülükler size buraya, burada daha iyi bir yere gideceğiniz konusunda hizmet edeceği için burayı daha çok önemseyebilirsiniz mesela. Bu bir yorum. Yani Nietzsche'den bağımsız olarak söylüyorum. Nietzsche sadece öteyi düşündüğü için buradaki güçsüzleri hedef alıyor falan gibi bir şey anlatıyor ama bana göre e, bu tam olarak böyle işlemeyebilir. Eğer öteyi düşünüyorsa mesela işte e, der ki ya burada insanlara yardım edeyim. E, güçlü varlıklı kurumlar kurayım. Ne bileyim işte üretime katkı sağlayayım. İnsanlara katkı sağlamış olayım. İnsanları kötü yani artık kaç kişilerse kötü durduğu konumlardan kurtarmaya çalışayım. Bunu da yaşamın içerisinde yapayım diyebilirsin. Bu da bir yorum olur. Çünkü o dinin içerisinde bir sürü yorum yapabilirsiniz. Her yere eğip bükebileceğiniz bir anlatı mekanizması var. Yani şart değil demek istiyorum daha doğrusu. Böyle bir anlatıya. Bu dinin içerisinde en azından. Ama böyle bir şey olduğu zaman, Nietzsche'nin anlattığı gibi bir şey olduğu zaman da zaten hiçlik pozisyonuna geçiyoruz. Yaşamın hiçlik konusuna. Lakin acıma toplumun içerisinde ayakta kalmanın tek yolu acındırmadır. Bak burada ben ilginç bir şey söylemek isterim. Evet, acıma kültürü varsa e, bana göre güç istenci bitmiyor. Bu bitmiyor bana göre. Nietzsche'ye göre bitiyor ama bana göre bitmiyor. Çünkü acındırma mekanizmasıyla bu güç farklı şekilde nitelendirilebiliyor. Ve Türk kültürüne örnek vermek istiyorum işte o yüzden. Çünkü acındırma aslında bir gücün kendisinin göstergesi. Şimdi bir kişi kendisini acındırıyorsa bir şey elde etmek için yapıyor aslında. Ya da birilerinin kendisinden kaçmasını istediği için. Şimdi bir varlıklı bir insan kendini acındırıyor işte. Ya yetiştiremiyorum falan. E, çünkü ben ondan borç isteyeceğim gibi bir durumu var. İşte benim zengin olduğumu anlarsa bu benden borç alır. Sonra bunu ödemez. Değil mi? Böyle bir şey ve acındırma mekanizmasını kullanıyor. Çünkü biz acıma kültürü içerisindeyiz. Tamam. <laughs> Ya bu kültür iki yüzlü olsun ya da olmasın. Mevzu burada kilitleniyor yani. Bu acıma kültürünün içerisinde tekrar güçlü kalabilmenin tek yolu aslında acındırma. Yani yakınlarına karşı kendini acındırırsan borç verme olayın azalır. Bu şekilde yakınların da senden tam olarak uzaklaşmış olamaz. Yani öteye gidemez çünkü sen yakınlarına vermem dersen Acıma kültürü içerisinde yok sayılırsın. Üz- üzerin çizilir yani. Mahvolursun. Ya da işte cimri gibi nitelenirsin. Ee, Allah'ın sevmediği kullardan olursun mesela. Yani bir şekilde o cömertliğini koruman lazım. Kültürün içerisindeki cömertlik. Bu cömertlik de vermekte olan bir şey. Lakin bu veren kişi belki vermiştir daha öncesinde ama karşılığını göremediği için bunu o, o durum bunu güçsüz, güçsüzleştirdiği için, çünkü verilen borç geriye çok zor ödenir mesela. Bunu bilen bilir. Bunu gördüğü için aslında e, yeni taktikler geçti, e, ortaya çıkar yani. Nietzsche'ye göre aslında bu mekanizma yoktur yani. Bu, buradan sonrası yok. Sadece buraya kadar anlatı var. Acıma kültürü neden hatalı falan gibi kısmı var. Ama devamı var yani bunun. Güç istenci bitmiyor yani aslında. Peki. Hikaye tabii bu kadar basit mi değil. Yani basit mi derken şey değil yani. Biz şimdi varlıklı insan bağlamına baktık. Bir de varlıksız insan. Mesela buna bunu yaptı, bu davranışı görüyor diyelim. Ve diyeceği laf şu. Ulan utanmıyorsun. E, altında arabalar var. Evler var. Üç kuruş parayı benden esirgemek için girdiğin taklalara bak mesela, tamam mı? Böyle söyler değil mi mesela? E, daha böyle varlık olarak düşük birisi. Bu iki diyaloğu anlatıyorum. Şimdi o şekilde serzenişte bulunan diyelim bu fakir insan, tamam mı? O varlıklı insana dedi ki ya bizden esirgiyorsun bana aslında içten içe. Sonra işte yanıtlar çıkıyor. Düşenin dostu olmaz falan gibi şey cümleler. Aslında burada mesela bu kişi de kendini acındırmış oluyor. Çünkü güçsüzlüğünü bir kez daha dile getirmiş oluyor. Başkası üzerinden. Yani varlıklı bir kişi üzerinden gene güçsüzlüğünü belirtmiş oluyor. Tekrara düşmüş oluyor aslında. Yani şunu demek istiyor yani. Biz daha kötüyüz aslında. Değil mi? Yani daha fazla acındırmaya başlıyor. Burada acı, en çok acındıracak kişi benim demek istiyor mesela. Bu evet acıma kültürünün içerisinde bunu kullansa da gene aslında güç istencinin varlığıyla ayakta kalıyor. Neden? Bu güç istenci işte acındırmanın kendisi burada. Bu dediğim gibi Nietzsche'de burası yok. Yani böyle bir şey güç istenci demiyor. Bunu ben ekliyorum. Bilmiyorum anlatabildim mi en başından beri. Yani şunu demeye çalışıyorum aslında. Nietzsche'nin acıma dediği şey e, Hristiyan kültürüne has bir şey değil bana göre. Evet, e, Hristiyanlığın kendisiyle yayılabilecek bir şey. Yani Hristiyan kültürünün içerisinde yaygınlık e, sahibi olabilecek bir şey ama Hristiyanlığa has bir şey değil. Bu olay aslında gene Nietzsche'nin kendi belirttiği gibi güç istenciyle alakalı bana göre. Yani sadece olay burayla açıklanamaz yani.
Tamam mı? Yani şuradaki adamlar şunu demiyor. Ya dünya malı önemsiz. Ee, o halde bütün mallarımı dağıtayım diyen var mı yani böyle bir şey? Mesela. Niye demiyor abi? Ya bu mesela din anlatıcıları hep fakirliği över ya, işte Allah size işte imtihan ediyor falan. Ama dört K kamerayla video çekiyor falan. Tamam mı? E versin o zaman diye bir şey çıkıyor yani. Sen de öyle diyorsun. Herkes öyle diyor. Bir şekilde o, o canlanıyor yani. Ver o zaman madem bu kadar önemsizse. Ama olay işte sadece dinle yürümüyor yani. Onu da demeye çalışıyorum. Nietzsche orada hatalı. Dinle değil bu iş sadece. Bu acıma dediğin şey çok e, yani sonradan üretilmiş ve yayılan bir kültür olarak değil. Bizatihi güç istencinin içinde olan bir şey. Güç istencini farklı noktaya getirebilecek bir şey. Yani kul- kullanım alanı gibi bir şey de düşünebilirsin. Yani kimse zaten öleceğim deyip dünyadan, yaşamdan falan vazgeçmiyor yani. Öyle bir şey yok. Yani varsa bile böyle genele yayacağın, yayacağın bir kültür olarak olmuyor abi. Bu Hristiyanlıkta da böyle olmamış bu arada. O zaman Haçlı Savaşları'nı nasıl açıklayacağız abi? Gibi gibi.